Yoksa Karina mı o? Son 2 saniye.
Valor and royalty in a dead body.
Oo. Dün de seçilmişti.
Evet.
Leomord hatırlarsan. Bu maçta da göreceğiz. Dün de bayağı etkili bu arada. Yani maçın belli bir noktasına kadar haritayı domine etmeyi başarmıştı.
Hı hı.
Bu maçta bakalım nasıl etkisi olacak. Tabii rakip de Amon'u görünce yapılan bir tercih bu demiştim. İyi bir Amon oyuncusu olduğunu biliyoruz. İlacını da en iyi o biliyordur.
Evet, biraz Amon gerçekten burada yani seçimi kahraman çalmak gibi mi oldu acaba? Burada alacaklarından şüphelendiği için mi MDH eSport tercih etti? Yoksa Ling açıktayken hani MDH eSport Amon alır mıydı Amon'u? Bana biraz orada bir hani şey gibi geldi.
Yani
Çalmak açısından belki.
bu hem kendisine güveniyorsa o kahramanla kendisi için iyi bir tercih. Ayrıyetten yani TNZ'den de çalmış oldu. Yani o yüzden bence iyi bir tercih oldu onlar için. Ama dediğim gibi tekrar söyleyeceğim, ilacını da biliyordur.
5 seconds till the enemy reaches the best. Smash them!
Nasıl oynanması gerektiğini sadece kahraman olarak değil. Nerede ne yapacağını.
Welcome to Mobile Legends!
Herhalde burada TNZ'nin iyi kimse bilmiyordur.
Evet, ikinci karşılaşmamızın da, ikinci maçımızın da henüz başındayız. Burada İNCENDİO ekibimiz MDH karşısında hali hazırda 1-0 önde. Bu maçı da kazanması halinde 2-0'lık bir galibiyetle Lower Bracket'taki üst turuna doğru devam edecek.
Şey olayını çok seviyorum ya. Yani Kaja'nın evet ultisi falan çok etkili. Yaptığı işler var ama maçın başında gelip orta koridoru ittirip yani orta koridorunuzu çok rahatlatıyor ve bak mesela Rosa orta koridorda hakimiyeti aldığı için hemen orada TNZ'nin Akdeniz'ine yardım da bulundu. Bu çok önemli. Bunu Kaja çok iyi yapıyor. Altta hızlı bir şekilde ittirmesine yardımcı oldu Kerry'nin. Bu arada onların da en büyük kozu bu maçta Kerry bence. Kerry kasarsa biliyoruz ne kadar tehlikeli bir kahraman oldu. Onun etrafına oynar. Ona bir baskı gelmesini engellemek istiyorlar şu ana kadar.
Evet, alt koridorda belki de dediğin gibi Kerry üzerinde bir baskı kurulması gerek ama MDH burada şimdilik onu engellemek adına iki oyuncusuyla birlikte alt koridorda.
Harita biraz ikiye bölündü. Alt koridor, üst koridor.
Yukarıda Alien yüksek hasar çıkardı King üzerinde.
Oo.
Rosa yetişebilecek mi? Tianzi arkadan çıktı.
Haha! Ata atladı geldi. At geldi orada ve skor da geldi.
İlk kan Tienzi'de burada kaplumbağanın da doğduğunu göreceğiz. İncendio henüz kaplumbağaya doğru yönelmişti. Şimdi Elena Rosa gelecek. Tienzi halihazırda burada zaten 3'e 3'lük bir beraberlik ama Benedetta da gelecek. Aslında 4'e 3'lük bir üstünlük vardı Apex.
Apex.
Alana gelirken burada yakalanacak. Devamında kaplumbağanın canının çok azaldığını görüyoruz.
Oh, kaptırmadık, kaptırmadık.
Tienzi.
Neyse kaptırmadık.
Yani Kaja skorunun karşılığında kaplumbağayı aldık. Kötü değil. Yine bizim karlı çıktığımız bir takas oldu. Ortada Rosa yakalanacak mı? Zıplatıldı, üzerine yüksek hasarlar geliyor. Dönüp ultisini kullandı. Need My Help'in canı çok az.
Faramis ultisi kurtardı onu yalnız.
Apex.
Faramis ultisi kapandığı anda canı göreceksin. Çok az bir canla çıkıyor. İyi burada Apex tepki verdi. Oh.
Aşağıda Kerry üzerinde yüksek hasar. O skor lazım.
Güzel.
Evet, o skor Brody'de kalıyor.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir de Gnar'ın da çıkışı engellenecek mi? O da Rosa'da kalacak.
Oh, süper.
Çok güzel.
Süper.
Rosa bir de orada Amon'un ultisinden sağ çıkmayı başardı. Yani taşıyıcılarımız üzerinde birer skor aldık.
Harika. Harika.
Gayet güzel başlangıç. Gayet iyi tempo. Altın farkı da şimdiden 2000'i geçti. Bunu da belirtmek istiyorum.
Kuleyi de alabilecek miyiz bakalım. Need My Help orada kule altına geldi. Ve şimdi kurtardılar orada. Yine 3 kişi toplandılar. O kuleyi kurtarmak için. Daha doğrusu Kerry'nin farmını kurtarmak için. Biraz dikkatli olmamız lazım. Burada 3 kişi bekliyorlar.
Evet, bir Apex üzerinde giriş gerçekleşti. Apex üzerine çok yüksek hasarlar alıyor. Sunshine burada takas için girdi. Kerry üzerinde yüksek hasar. Sunshine burada düşmeden önce Kerry'nin skorunu almayı başarıyor. Yine yani Kerry'nin oyunu çok baltalandı. Her ne kadar son takas çok hoşumuza gitmemiş gibi gözükse de yani Kerry kasamıyor. Bu da çok önemli. Ne kadar baskın bir kahraman olduğundan bahsetmiştik. Biraz altın avantajını eline geçirince oyun üzerinde çok etkili olabiliyor. Ama şu an bu senaryo pek söz konusu değilmiş gibi gözüküyor.
Şu açıdan mutlu olurum. Kaynakların dağılımı. Dün de bu konudan çok bahsetmiştim. Bizim burada 2 tane skor var. Yalnız yakaladık.
Oo, burada Gnart üzerinde ve Joga üzerinde yüksek hasarlar, ikisi de çıkmayı başarıyor.
Evet, çıktılar.
Ama Kaplumbağa doğdu.
Kaplumbağa için avantaj.
Yani Kaplumbağa'da herhangi bir varlık gösteremeyecek MDH.
Aynen. Ya orada bir de skor çıksaydı bonus olacaktı ama önemi yok. Burada önemli olan görevi yapabilmek. İkinci kaplumbağayı da alacağız. Yani az önceki olayla ilgili de yorumum. Bizim Brody'miz 2 skor 1 asist. Onlarda 2 asist olan sadece bir carry var. Yani evet, orada fazladan skor verdik. Belki kötü bir pozisyona kafa attı Apex ama günün sonunda bence skorların dağılımı açısından ben hala mutluyum. Çünkü carry'nin daha devreye girmesine var. Biz o aşamaya kadar
Nart şimdi Apex üzerinde hareketlenmesi var. 3 oyuncu burada Apex skorunu isteyecekler.
Kapatırız burayı.
İncendio geldi buraya. Şimdi Kerry'nin skoru alınıyor.
Oy.
Önemli olan da buydu. Şimdi Need My Help'in de düştüğünü göreceğiz.
<laughs>
Devamında Gnart yakalanamayacak ama yani 2 adet skor. Biri orta koridor, diğeri nişancı. Daha ne olsun?
Yani öyle bir burst ki Faramis ultisi içerisinde yok oldular. Çok iyi oynandı burası yine. İlk hamleyi yapan kendileriydi ama sonradan çok güzel kapandık oraya.
Ya ava giden avlanır.
Aynen öyle. Ve 6-3'e geldi durum. Kule düştü. 4000 altınlık bir fark var.
4000 altın Johnny, 4000 altın yani dakikaya bakıyorum da biraz fazlaymış gibi geliyor bana.
Daha da önemli olan şu an Rosa'mız yine Fars'ımız çok iyi durumda. Ya savaştırmaz kolay kolay. Yani savaş öncesinde görevlerin etrafta bir ulti açacak. İki tane ulti tuttuğu anda zaten onlar savaşamaz duruma gelecek. O yüzden Rosa'nın kasması, Fars'ın kasması önemliydi maçın başında.
Evet yani istatistik olarak da Karrie M4'te en fazla ilk piklenen kahraman olmuş ki biz de zaten bunu ara sıra anlatıyoruz. Sözü geçtikçe burada belirtiyoruz. Karrie gerçekten harita üzerinde, oyun üzerinde çok büyük etkileri olabilen bir kahraman. Ama bu avantajını buradaki oyunda kullanabiliyormuş gibi gözükmüyor. Şimdi Gnart burada üst kuleyi savunmak için girişini yaptı. Fars ulti gelecek.
<laughs> Yine Faramis ultisinde.
Karrie yok oldu gerçekten, saniyeler içerisinde eritildi. Gnart aynı şekilde canı çok az, onun da düştüğünü görecek.
Oy.
Üstten kule alındı. Apex'in canı az. Apex çıkmayı başardı ve Need My Help de düşürüldü.
Bir skor daha. Ohohoho.
Yani bir kule 3 skor. Burada Kaplumbağayı da alacaktır İncendio. İnanılmaz bir baskı, inanılmaz bir tempo ve inanılmaz bir üstünlük.
Aynen öyle. Yani hareket yapma hareketin kralını görürsün dedi adeta orada. İncendio tarafı ve ekibimiz yine Faramis ultisi içerisinde rakiplerini yok etti. Yani her yaptıkları hamleye bir cevabımız var. Her zaman onlardan kalabalığız. Tekrardan izleyeceğiz pozisyonu. Burada 2, 1. Yani ilk hamleyi onlar yapıyor aslında.
Heh.
Burada Nart giriyor.
Yani Karrie baksana.
<laughs> Ya Karrie direkt yok oldu zaten. Faramis ultisine rağmen arkada bir de Nart'ı yok ediyoruz. Zaten Nart ilk içeri girdiğinde canı çok azalmış. Ne oluyor?
Burada skorlar geliyor.
Big score.
The King.
Tamam bizimkiler almış. Tamam. Okey. Killing Spree dediğinden zaten anladım bizimki oldu. Onlar da öyle skor alan adam yok.
Olamaz. Ortadan kule isteyecek Incendio ekibi. Fars ulti ile birlikte rakipler uzaklaştırıldı.
Tam olarak dediğim şey bak az önce Nart
Gnart orada sanki biraz agresif bir giriş.
tavsiye edilmiyor şu dakikalarda yalnız bu yaptığı.
Gerçi çıkmayı başardı. Tienzi burada Amon'dan skor isteyecek.
Yani Tienzi'nin bilmiyorum Amon bir şeyler yapıyor. Tienzi heal'lanıyor. Çok enteresan.
Şu an öyle bir durumda ki Tienzi.
3-0-1.
Yani Amon'un hasarı onu hiç etkilemiyor bile.
Ama onda 1-0-0 oynuyor. Yani düşmemiş ama istediğinde pek bulamıyor gerçekten. Altın farkı çok burada, onu belirtelim tekrardan. 8000'e yakın bir altın farkı var. 7000'lik bir altın farkı var. Ve 30 saniyeye Lord gelecek.
Şimdi biz yavaş yavaş dış kuleleri açmaya başladık. 4 tane kulemiz var. Orta kuleyi açmak önemli. Görevlere gelmeyi en kolaylaştıran ve savunmayı en çok kolaylaştıran kule bu. Ama yani şu an Lord'a vurmaya başlasak bile çıktığında oraya gelmeleri çok zor. Gelseler bile yok ederiz. Elian'ı öldürmeleri imkansız gibi. Şu anki hasarsızlıkları ve geride olma durumlarıyla. Ya ancak kule altında bir şeyler yapmaya çalışırsak bir şansı var. Onun haricinde çok zor. Bu ne?
Oo, orada yakalanan bir isim görüyorum. The King. Hızlıca o da ortadan kaldırılacak. Aşağıdan kule. Gerçi minyon dalgası biraz gerideymiş. Hızlı bir şekilde Lord'a gidiliyor.
Evet, aradan çıkardık. Ve Lord'a doğru koşuyorlar dediğin gibi. Ya Lord'a ihtiyacımız bile yok. Öyle bir durumdayız. Yani Lord'a alan bonus okey ama
Ya istatistik olsun maksat.
okey peki.
Daha çok Lord almış olalım.
Tribünlere oynayalım.
Yani korku salalım rakiplerimizin.
Oo, Lord alıyor bunlar.
<laughs> Abi çok Lord almış bunlar. <laughs>
Uğraşılmaz bunlarla. Evet, Lord'u tertemiz bir şekilde alacağız. Burada Javier'leri falan da olmadığı için rahat bir şekilde almayı başardı. Orada ekibimiz yine 11'e 3. Geçen maçta 12'ye 3 bitmişti hatırlarsanız.
Aa, zaten ilk Lord'un sonunda oyun kapanmıştı. Aşağı yukarı bu şekilde dışarıda iki kule kalmıştı sanırım.
Evet.
Evet. Çok benzer bir senaryo.
Evet. Dikkat edelim sadece burada Kufra'nın girişine. Kufra'nın girişi ve orada ortalığı hani karıştırması haricinde herhangi bizi öldürür yanları yok. Taşıyıcıları çok geride. Hasarları yetersiz. Sadece kule altında böyle Kufra'ya falan yakalanırsak bir şans alalım. Onun haricinde dümdüz yürüdüğümüz senaryoda karşımıza durmaları mümkün değil.
Evet, bu kule savunulamayacak. Hızlıca düşürüldüğünü görüyoruz. Ortadan yine aynı şekilde bir kule istenecek. Burada minyon dalgası geliyor ama Lord yukarıda tek başına. Acaba Lord'u savunmak adına bir şey yapılacak mı?
Kuleyi alacaklar. Zaten Lord'un amacı da o. Yani meşgul etsin, biz burada kuleyi alalım hesabı.
Evet, şimdi dışarıda kule kalmadı. İç kuleler istenecek. Lord'un düştüğünü görüyoruz. Aşağıda baskı devam ediyor. Fars ultisiyle birlikte burada alan açılacak ve aşağıdan da ilk kule alındı.
Evet.
Hızlıca geri çıkacağız. Belki bir sonraki Lord'u bekleyeceğiz. Belki yine geçen oyundaki gibi burada Apex birini yakalarsa Oyunu bitirmek adına bir deneme yapılabilir. Benedetta'nın yukarıda olduğunu görüyoruz. Burada 5'e 4'lük bir İncendio üstünlüğü var. Sayı üstünlüğü var. Orta kulenin de düştüğünü göreceğiz. Şimdi orada bir takas istenecek mi? Hayır. Gnart tek başına girdi. Hiçbir şey elde edemeden de skoru alındı.
Uf uf uf.
Farsa ulti geliyor burada.
Hasara bak.
İnanılmaz bir hasar ama tekrarında skor çıkmayacak. Şimdi İncendio burada maçı kapatmak isteyecek.
Bitir oğlum.
İkinci galibiyetini almak isteyecek. Üst tura geçmek isteyecek ve İncendio bunu daha kısa bir sürede başaracak Johnny.
Helal olsun size ya. Helal olsun size. Bu sefer 13-3.
12,5 dakikada bitmişti ilk karşılaşma. Bu da 11,5 dakikada biten bir seri oldu. Yani 2-0. Bam bam bam. Çok net, çok rahat, çok profesyonel.
İnsan diyor şey düşünüyor herhalde. Bugün pazartesi. Bu saatler iş saatleri ya. Fazla tutmayalım çocukları. Ekran başında. Kısa keselim. Herkes işine gücüne baksın diye düşünmüştür. İnce düşünmüş çocuklar. Helal olsun. Tertemiz bir galibiyet. Toplamda 25 dakika sürmedi iki tane maç. Ve insan diyor.